Mutluluk kaldıysa köşede, teslim etme kendini kedere. Böyle talih böyle kadere şşt. Aman sakın sövme aman. Gittiğin yol yol değil mi? Bu sefer de gol değil mi? Tek çözüm intihar timi. Aman ele verme aman.
Almayın siz. Almayın lan, almayın. Saçmalama Sedef. Bir asker olarak böyle mi öleceksin? Asker ruhun nerede? Kahramanca ölmelisin. Kahramanca. İnternete bakayım.
Hayatta kimse sizi olduğunuz gibi kabul etmiyor mu?
Dünya hayallerinize küçük mü geldi?
Yapmak istedikleriniz başkalarına fazla mı geliyor?
Gerçek aşk kapınızı hiç çalmadı mı?
Etmiyor.
Biri bana şaka mı yapıyor?
Yeminle öyle ya.
Yo.
Balinalar bile toplu intihar edince tüm dünyanın haberi oluyor. Sen de toplu intihar hareketimize katıl. Tüm dünya ölümünden haberdar olsun. Allah. Allah. Hayatımın haberini buldum lan. Yanıyor, yanıyor. Ankara bugün yanıyor. Kızlara bak.
Selam, ben Korzay. Ya hepimiz intihar timi için buradayız değil mi? Ben yanlış gelmedim.
Yok yok, doğru geldin.
Tamam. Ben Crazy Asi alttan çizgi doksan altı isimli üyeyim.
Yanlış anlamazsan bir şey soracağım.
Estağfurullah dayı, sor.
Sen de mi intihar edeceksin?
He, ne oldu ki?
Çok gençsin ya.
İşte o yüzden intihar ediyorum dayı. Daha önümüzde yaşayacağımız binlerce gün var. Ben sıkıntıya gelemiyorum biliyor musun? O değil de asıl sen niye intihar edeceksin? E az daha sıksan dişini Azrail biner de ensene zaten.
Tövbe estağfurullah. Sen bilmediğin şeylere karışma oğlum ya.
Neredeler?
Kim nerede oğlum?
İntihar timi.
E biziz.
Nasıl? on iki bin küsür kişi?
He biziz.
Lan nereye sizsiniz? on iki bin küsür diyorum. Siz küsür bile etmezsiniz. Nerede millet?
Ya bekliyoruz işte, gelirler ya.
Kaçırdım sandım, çok korktum ya. Ben Erdiş Dinçer, İkindi Vakti gazetesi muhabiriyim. Bizim gazetenin tirajı iki. Sizin intiharınızla artacak inşallah. Şu haberi bir yapayım. Artık Times New Roman'a mı çıkarım, Bild'e mi çıkarım? Bakacağız artık.
Arkadaşlar madem basına çıkacağız, benim sakal mahal böyle tıraş olsaydık hiç olmazsa ya.
E ol abi.
Ne soracağız? Jilet yok, bir şey yok ya.
Ben de var.
Cebinde jilet mi taşıyorsun sen?
Ya arkadaş, intihara geliyoruz. Neyle edeceğimiz belli olmaz. Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde.
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi avutamadım. Kaç kadeh kırıldı sarhoş.
Canan, seni seviyorum.
Bir türlü kendimi avutamadım.
Canan, seni çok seviyorum. Sevgilim ol benim ha.
Ulan mevzu var. Gidip kızı kurtarsam ya beni de tokatlarsa.
Pislik! Hemen öptü mü kızı ya?
Affetmedi zalımın oğlu. Yapıştı ağzına hemen.
E madem öpüşecekler ne diye tokatlıyorlar birbirlerini?
Tutku teyzeciğim, tutku.
Canım öyle tutku mu olur ya? Biz zamanında sevgilimizin elini tutamazdık. Yanına yanaşamazdık. Ama tutkuyla severdik.
Orası doğru. Sizin zamanınızdaki tutkuyu biz hiç tanımadık.
Sen bunun için mi intihar ediyorsun?
La bir git işine, bunun için intihar edilir mi?
E niye intihar ediyorsun?
Almayın lan, almayın. Ulan herkesi aldınız, bir beni almadınız. Neymiş kızmışım. Sınavlara girdim olmadı. Er olarak niye almıyorsunuz lan? Mahallede dalga geçtiğimiz ne kadar erkek varsa adam yerine koyup aldınız onları. Beni niye almıyorsunuz lan? Gideceğim lan, gideceğim işte.
Kızım, yavrucuğum, sabahtan beri izliyorum seni. Helak ettin kendini yavrum.
Gerekirse aylarca duracağım. Bağıracağım burada. Beni niye askere almıyorlar arkadaş?
Ne yapacaksın askere gidip? Ben yirmi dört ay patates soydum.
Ben de soyarım.
Patates soymak için askere mi gidilir?
Ben anlamam. Beni niye askere almıyorlar arkadaş?
Lan yürü git deli karı.
Ne yapmış adam? Ben olsam bir de tokat patlatırdım.
Gitsek mi ya? Gelen giden yok.
Nereye gidiyorsun ya? Ne güzel sohbet ediyorduk.
Ay vallahi ben on saniye beklerim giderim yani.
on saniye ne ya?
on altı, on beş, on dört, on üç, on iki.
Oğlum sen ne diyorsun lan? Lan oğlum sen ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan sen?
yedi.
Bunu, bunu alın buradan bunu.
dört, üç, iki, bir, sıfır. Bursa Spor, Bursa Spor, ley, oley. Bursa Spor, Bursa Spor, ley, oley. Bursa Spor, Bursa Spor, ley.
Sen şimdi bunu yaptın ya, iyi halt ettin ha.
Pardon dayı, ürkütmek istemedim. Geri sayım deyince ben on altıdan estirdim yani.
Ya hadi gidelim ya, orada deliyle dombalakla uğraşıyoruz ya.
Teessüf ederim. Birincisi dombalak sizsiniz. İkincisi ben sizi uğraştıracak ne yaptım? Deminden beri burada oturmuş galetamı yiyorum.
E, ikileme babında şey ettim.
Deli meli deyin efendim o zaman. Dombalak neymiş? Neyse. Neyse ben gidiyorum. Kimsenin geleceği de yok zaten.
Yasemin ab... Yasemin? Nereye gidiyorsun? Ne güzel sohbet ediyorduk.
E peki madem.
Eğer haber için bu kadınla yatmak zorunda kalırsam haberden sonra ben de intihar ederim söyleyeyim.
E hadi edelim öyleyse.
Ne edelim?
Sohbet edelim.
Ha, edelim. Siz niye intihar ediyordunuz?
Ne diyeyim? Davay. Ha. Davay, davay. Wunderbar mı? Hay ne ara Alman'a geçtin anlamadım ki. Yok canım tartışma olsun diye değil de. Pardon sen nerelisin?
E, şey, e, pardon Yasemin Hanım'la görüşmek istiyorum. Ha, pardon, e, ben Ender. Yasemin'le internet ve telefon üzerinden iki yıldır süren seviyeli bir ilişkimiz var. Acaba yok mu kendisi? Hay aksi. Kendisiyle sürekli görüşmek istememe rağmen beni hep reddetti. Eh, bana sadece bu fotoğrafını gönderdi. Başka bir fotoğraf olsa elimde.
Yasemin diye biri burada hiç yaşamadı.
Ama... Ama bu ses... Ama bu ses... Allah!
Sen şimdi dokuz yüzlü atlarda mı çalışıyorsun?
Evet. Ayıp mı? Ay ne var bunda? Ses sanatçısıyım ben.
Yok canım, niye ayıp olsun? Ben de diyorum ki bu kadife sesi nereden tanıyorum?
Yumuşacık. Alınca dağılır ağzında. Kendini bulacaksın bu sakızda. Öyle bir kısmet var ki alın yazında. Kışın da karşılaşabilirsin ya zında.
Bu ne bu?
Mani.
Ha maniymiş. O ne lan öyle? Yazında, kışında. Alınca yumuşacık, dağılır ağzında. O ne lan? Ağzında dağılır yumuşacık. Bu ne lan? Kurabiye tarifi veriyorsun oğlum.
Zında kafiyesi almam gerekiyordu. O geldi aklıma.
Allah'tan zında kafiyesi alman gerekiyormuş. Ya mında kafiyesi alsan nereden alacaktın acaba? Çabuk lan geç bunları bilgisayara. Sanki bana roman yazıyor. İnek.
Sanki hayatında bir tane roman okudu da sığır. Ulan ülkenin en prestijli okullarından birinde dört yıl yazarlık okudum ben be. Bunun için mi lan? Ciklete mani yazıp gazete bile okumayan bir adam yazdıklarımı eleştirsin diye mi?
Gazete okumuyor mu? E gelsin bizim gazeteye abone edelim. Pardon, yersiz oldu galiba.
Ha bir de öyle yalancı ki sorma. Saati soruyorsun, onu bile yalan söylüyor.
Saat demişken saat de on buçuk mu olmuş?
Harbi mi? Gidelim artık ya.
Lan o kadar ağladın, sızladın, yine geldin gidelim diyorsun. Nereye gideceksin ya? Etsene intihar.
E kimse gelmedi Erdinç. Ne yapayım, kendi kendime mi intihar edeyim?
Özkan içinde kırarım bak. Et lan, ne olur etsen. Hem belki bugün değil yarın gelecekler. Otur iki dakika daha.
Sanmam. Az önce telefondan internete girdim. intihar timi nokta com'a ulaşamıyorum. Kapatmışlar siteyi. Hadi gidelim artık.
Olur mu canım öyle şey? Daha sen neden intihar edeceksin? Sadık abi neden intihar edecek? Onları konuşmadık.
Bizimkini de bilmeyiver.
Hem intihar etmeyeceğiz ki. Neden intihar edeceğimizi bilsen ne işine yarayacak?
Niye etmiyoruz ya?
Hah, hay ağzını öpeyim.
Al işte. Hepiniz aynısınız. Hemen ilk fırsatta yapış kızın ağzına.
Ya yok mecazı mürsel o lafın gelişi.
Ben anlamam Mürsel falan. Benimki Tunçkan'da da mı oldu?
Ne oldu?
Selcan bak. Saat üç olmuş. Annenle baban en geç yedide evde oluyorlar zaten. Seviştik, keyif sigarası içtik, odaya havalandırdık. Duş aldık, duş alırken ikinci postaya gittik. Tekrar keyif sigarası, tekrar odaya havalandırma falan derken saat olur altı buçuk. Giyindim çıktım diyene kadar anca işte.
Tunçkan. Posta ne ya?
Ya bir bu mu kaldı hakkında konuştuklarımdan?
Ya ne biçim konuşuyorsun ya?
Ne ne biçim be? Sevişelim diyorum. Arkadaş sanki tecavüz edelim dedik. Bak filmdeki aşıklar sevişiyor. Neden? Çünkü aşıklar sevişir. Biz niye sevişmiyoruz ya?
Çünkü onlar birbirlerinin duygularına hitap ediyorlar. Senin gibi çiftleşme içgüdüsüyle yanındaki dişe yanaşan sığır gibi davranmıyorlar. Posta mosta demiyorlar hiç.
Hay sokayım duygunu ya. Kızım ne zaman hazır olacaksın? Ulan lise birden beri seninle sevgiliyiz. Senin yüzünden en geç ben milli oldum. Seninle beraberken en az beş sevgilim daha oldu. Beşini de ertesi gün attım yatağa. Sen hala hazır değilim diyorsun. Vermeyeceksen biz niye sevgiliyiz ya?
İşte böyle. Pislik. Beni aldatmış. Hem de ne biçim itiraf etti.
Boş ver be kızım. Bunun için intihar edilir mi Allah aşkına? Değmezmiş pislik içinde geç git.
Ama bu kadar değil ki Yasemin. Ben bunu unutmak için çalıştım, çabaladım. Üniversiteyi kazandım, Ankara'ya geldim. Bana nispet yapar gibi aynı üniversiteyi kazandı.
Yuh!
Hiç sorma. Şimdi de horoz gibi bütün üniversitenin üstünden geçiyor.
Boş ver be kızım. Erken öğrenmişsin pisliğin iç yüzünü.
O da dert değil Sadık abi. Kolunda kızlarla gezerken onlara çaktırmadan bana dil atıyor. Kıçımı falan elliyor.
Tövbe haşa. Lan yürü git oğlum. Anam babam merak etmez mi seni ya?
Peki sen ne yaptın o senin kıçını pırcıklayınca? Şey yapmadın mı, kızmadın mı?
Başkası olsa gebertirim. Ama o yapınca bir şey diyemiyorum. Çok utanıyorum. Ama hoşlandığımdan değil, nefret ettiğim için, anladın mı?
Anlamadım. Ama keşke benden de nefret etsen diyorum.
Babacığım sen niye ölmek istiyorsun?
Hızlı tren.
Kim?
Hızlı tren, hızlı tren. Bakın müdür bey. Bunlar sizden önceki müdürün bana yazdığı mektuplar. Hepsinde de beni göreve tekrar almak için uğraştığını söylüyor.
Bakın Sadık Bey, adamcağıza ne çektirdiyseniz sizinle uğraşmamak için hey deyip geçmiş bence. Ayrıca sizi göreve almam mümkün değil. Raporunuzda bir deli yazmadıkları kalmış.
Yalan dolan onlar. Ya elin çekik gözlüsü hızlanınca tekerle rayın ilişkisini koparan bir sistem yapmış. Uçuyor tren ya, uçuyor.
E sen de ben de yaparım deyip tren yoluna elektrik vermişsin.
Baktım ki sistem çok kolay. Raylara artı yüklü elektron döşersem, trenin tekerlerini de artı yüklü mıknatısla döşersem bu sistemi yaparım dedim. Nasıl olacak dersen aynı kutuplar birbirini iter müdürüm, iter.
Saçmalama Sadık Allah aşkına.
Bana bak müdür bey. Eğer bir kere o hızlı treni bana kullandırtmazsanız var ya, kurumu dava ederim. Projemi çaldılar derim.
Saçmalama Sadık. Bir sürü insan biniyor her gün o trenlere. Onların canını nasıl emanet ederim ben sana?
Ulan ben yıllarca o trenlerle can taşıdım be. Hiçbirinin de burnu kanamadı. Hırsızlar! Proje hırsızları! Verin lan projemi! Hırsızlar!
Hı? Hadi gidelim ya.
Vallahi ya saat kaç oldu?
Gelen giden de yok zaten. Dümenmiş belli ki.
Neyse neyse arkadaşlar. Müsaadenizle ben gidiyorum.
Hadi gidelim ya.
Nereye? Nereye?
Gidiyoruz.
Nereye?
Eve gideceğim birader. İşim gücüm var ya.
Göndermem. Vallahi göndermem. Zaten ya siz öleceksiniz ya ben. Edin intihar kurtulun işte.
Ya Erdinç çekil gidelim.
Gitmeyin. Nereye gideceksiniz? İntihar edin kurtulun işte. Böyle bir hayat yaşamaya değer mi? Sen git yine cikletlere mani yaz. Sen hızlı trenleri seyredip ağla. Tek tek sayayım mı ya? Ölün gidin işte.
Ya kuru kuruya dönülmez ki.
Abi ben gelir mezarınıza iş... su dökerim. Ben haber yapacağım sizi. Tüm dünyaya duyuracağım dertlerinizi.
Söz mü?
Tamam söz. Tüm dünyaya sizin nasıl insanlar olduğunuzu anlatacağım. Yaşarken size saygı duymayan dünya ölünüzde saygı duyacak. Onurlarıyla öldüler diye manşet atacağım lan, yeter ki ölün.
O zaman intihar timini kuruyoruz.
Bu da ilk pozumuz olsun.
Mutluluk kaldıysa köşede, teslim etme kendini kedere. Böyle talih böyle kadere. Şşt. Aman sakın sövme aman. Gittiğin yol yol değil mi? Bu sefer de gol değil mi? Tek çözüm intihar timi. Şşt. Aman ele verme aman.